Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Sarp, o nasıl bir çıkıştı? Sarp hayırdır?
Gözümü takla mı?
<laughs> Evet arkadaşlar, Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz ve yanımda Sarp Potilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi çok takla bir olaya giriyoruz seninle birlikte. Bu sefer ETS 2'deyiz. Biz en son Tunç'la bir ATS yapmıştık. Oğlum nasıl giriyorsun oradan ya?
Abi valla ATS, MATS anlamam. Benim tek bildiğim kundum ve takladır abi bu oyunda.
Vay kardeşim benim.
Kim bu? Bu solumdan gelen kim?
<laughs> Bilmiyorum abi.
Şş, oğlum.
Oğlum adamların üzerine kırma. Hop niş. Abi Sarp şu an harbiden adamlara yol vermiyor. Dur bakalım ne olacak. Gözünü takla mı bürüdü Sarp?
Aynen abi aynen. SCS'ye sinirliyim. Alayını kunduma getireceğim abi dur.
<laughs> Evet arkadaşlar, Tunç'la birlikte ATS'de bir kariyer serimiz var.
Gelsin de.
Sarp'la da birlikte bir ETS macerasına giriş yapalım dedik. ETS'den de çok kopmak istemiyoruz aslında, değil mi Sarp?
Kesinlikle. Ya abi zaten hani bir müddet ETS zaten ATS'den daha iyi gibi duruyor.
Aynen, özellikle tır modelleri falan.
Ama aynen ATS geliştiğinde ETS birazcık daha arka planda kalacaktır diye düşünüyorum ama kalacak gibi de durmuyor abi.
Yok abi, şu an ETS gayet güzel gidiyor ya. Hani bayağı tamamlanmış bir oyun.
<laughs> Aynen.
Abi ben böyle geçeceğim Sarp. Sana kola kamyonunu kilitlemişler.
Kim sen? Sen mi geçtin bu aradan?
Hayırdır, evet. Oğlum ben sağa gireceğim.
Aa, dur bakayım.
Şşt, yol ver bana.
Sağa geri.
<laughs> Yol ver bana taklacı.
<laughs> Girişe bak. Tamam abi ben arkam ben sen değilsin sandım ya.
<laughs>
Az daha kırıyordum ha önüne.
Ya ben olduğumu bilsen kıracaktın öyle mi?
Yok kırmazdım işte. Sen olduğunu anladığım için kırmadım.
Ha, tabii canım yani. Bak sesinde bir kundum sesiyorum.
Rüzgar güllerine bak.
<laughs> Nerede abi?
Solda.
Oo evet.
Sen biraz yavaşlasana.
Farming'de hiçbir zaman alamadığımız rüzgar güllerini ETS'de görmek.
Alacağız abi. Farming 2017'de alacağız söz.
Evet arkadaşlar, bu arada Farming 2017 direkt banko serimiz olacak değil mi Sarp?
Aynen abi aynen. Oo Farming'de var ya ne makara döner ha 2017'de.
<laughs> Kesinlikle kardeşim ya. Bu sene çıkacak diyorlar ama.
Abi valla. İnşallah abi çıksın oynarız yani. Biz tamam hani çok fazla usta değiliz o şeylerde ama
Aynen. Yok be, biraz elimiz alıştı. Hop taklaya geleceksin Sarp, kendin taklaya geldin.
biraz arkadan sürttüm sana ya.
<laughs> Niye sen sürtük müsün? <laughs>
<laughs> Abi çok kötü bir espri ya.
Tag Life.
Takla abi benim araç niye bu kadar yavaş?
Evet. Oğlum seninki Iveco.
Çünkü bana
Kola kam.
peynir kitlemişler.
<laughs> Peynirler böyle sulu olur falan.
Bir de Iveco. Aynen abi. Tırı görsen var ya full Fransız peyniri gibi kokuyor.
<laughs> Abi niş. Sarp bekliyorum hadi seni kardeşim gel.
Peki abi ben de Iveco olduğunu ben unutmuşum ya.
Aynen. Bu arada biz nereden nereye gidiyorduk Sarp? <laughs> Yok. Brno'ya değil Sarp. Ama Praha aynen.
Praha'ya gidiyoruz ama Nürnberg'den çıktık.
<clears throat> Nürnberg'den çıktık arkadaşlar. Praha'ya doğru bir yolculuk yapacağız.
Selektör yakıyorum, görmüyor musun birader?
Görüyorum kardeşim. Oğlum senin şimdi bak gözünün yanına takla biriyor. Böyle sağa sol şeritlere falan zıplayabilirsin. Ben senden biraz şüpheliyim.
Yok yok abi, bana izin ver de birazcık endamımı gör. Endamımı gör.
Hadi bak tamam tamam.
Bak aman diyeyim aman.
Tamam <laughs> tamam oğlum bak önüme kırma sakın.
Tamam tamam, yok kırar mıyım abi?
Sarp kapışalım mı lan?
Ne kapışması?
Abi kapışalım, yarış yapalım seninle.
İyi tamam yapalım abi.
Aynen ama bak sağa kırma tamam mı?
Tamam abi.
Sol şerit senin, sağ şerit benim. Biz Tunç'la yapmıştık. Senle de bir yapalım. Hatta sana ben benimki Merso olduğu için biraz avans vereceğim abi.
Abi benimki Iveco tam bir keko.
Değil mi? <laughs> Abi uyduramadı.
Abi, abi Iveco keko işte, daha ne abi?
Uyduramadın Sarp.
Yalnız ben o sağa gireceğiz yalnız.
Aynen. Hız kesmek yok Sarp.
Uuu.
Hız kesmek yok. Oğlum soldan ayrılma.
Nasıl yok?
Soldan ayrılma Sarp.
Nasıl yok? Nasıl yok? Lan buraya 120 ile gireceğim.
Sarp. Sarp. Sarp.
Buraya 120 ile gireceğim.
Sarp. Taklaya geleceksin.
Taklaya geleceğim.
O adam iki teker gidiyor. Adam iki teker gidiyor. Oha. Yuh.
Oh.
Abi iyi toparladın ha.
Abi ben usta şoförlerdenim ya.
Harbiden iyi toparladın. <laughs> Harbiden.
İki teker gittim değil mi? NASCAR gibi.
Aynen. İki teker Sarp. Abi bu bölümün ismi iki teker Sarp.
Evet. Abi unutma, iki teker sarp yaz abi.
Aynen. İki teker Sarp abi. Hatta tek teker Sarp.
Sol. <laughs> Tek tek.
<laughs> Hatta teker Sarp. <laughs>
Ya. Abi bugünkü esprilerini neye borçluyuz?
Abi bugün harbiden Thug Life üstüne Thug Life yapıyorum sana Sarp. Lan
Mercedes'le Iveco kapıştırılır mı ya? Şuna bak, adam arkadan gelip geçiyor düz yolda.
ah. Aynen ya. Taklaya geleceksin Sarp.
Abi, abi.
<laughs>
Neyse ki bir şey olmadı var ya.
Ulan Sarp.
Abi bu yarışı her türlü sen kazanacaksın.
Ama abi bir dakika, senin kaç ton yükün var? Bana söyler misin F6'ya basarak?
18 ton.
8 ton var bende.
Ya abi var ya, az kundumcu değilsin he.
<laughs> Kundumcu tayfa.
<laughs> Kundumcu tayfa abi, gözünü seveyim.
<laughs> Abi yalnız bak şimdi güneşin o parıltısı, sağ tarafta böyle yollar, ağaçlar.
Çok güzel. Aynen. Çok güzel değil mi abi?
Muhteşem ya. Muhteşem Sarp.
Gerçekten muhteşem.
Sarp çok takla geliyorsun ama neyse. Ama kaçırdın Sarp. Eski şeyin gitmiş ya.
Abi seni köprüde ben uçurmam abi.
Taklacılığı. Yani. <laughs> Evet.
Bunu köprüde yapmam abi ben.
Yani böyle artık takla king'i taklaya getiremiyorsun Sarp.
Abi bırak bu işleri ya.
<laughs> Ulan ne adamsın ya. Yo ne adamsın.
Ya abi eski kundumculardan kimler kaldı ki, say bana kaç kişi var?
Abi eski kundumculardan. Bir ben kaldım, bir sen kaldın Sarp.
Vallahi ya. Niye başka yok abi? Nerede bizim kan kardeşlerimiz?
Aynen, Cemler nerede? Gerçi Tunç bu aralar burada ama bakalım.
Oralar kundumcu mu o da?
Şey yapalım mı? Bir üçlü ETS yapabiliriz aslında. Bol taklalı.
Yapalım abi, yapalım. Aynen aynen. Üçlü de yaparız abi.
Aynen.
Çok keyifli olur.
Aynen. Güzel olabilir arkadaşlar.
Yani Tunç benim taklidimi yapıyor.
<laughs> Tunç geçen şey diyor abi.
Taklaya girdim.
Yeah.
<laughs>
Za X X. Oğlum ben ters şerit yaptım lan.
Nasıl ters şerit?
Ters şerit gidiyorum Sarp.
<laughs> Abi ne yapıyorsun sen?
Oğlum gözümü takla bürüdü.
<laughs> Abi
Bir Rus gelirse kafa kafaya çarpışacağım onunla.
ben sana söyleyeyim biri geliyor mu?
Biliyorsun abi biz bu oyunda Rusları ne kadar çok taklaya getirdik lan.
Aynen ya. Ruslar bir bizden çekti. Bir de
Bir de bizden.
<laughs> aynen. Sadece bizden çektiler abi.
<laughs> Aynen ya.
Biri geliyor.
Kim geliyor lan? Oğlum giriş yok mu?
Biri geliyor. Abi abi dikkat et. Dikkat et.
Giriş yok mu?
<laughs>
Oğlum. Şşt, alo. Taklaya gireceğiz. Oğlum son anda var ya.
Neyse adam.
Ters istikametten kilitliyorlar bana Sarp.
Abi kitlesinler, 4 milyon euro var.
Abi ben son gaz bastım geliyorum yalnız var ya.
Bas bas bas. Ben de basıyorum diğer şeritten.
Son bildiğin yani gazı şu an kökledim Sarp.
Abi. Ben de kökledim abi. Hadi bakalım.
Emniyet şeridinden yardırıyorum abi.
Kimse. Aynen. Ben sana biri gelirse söyleyeceğim ama kimse gelmiyor gibi. Yalnız sen benden hızlı gidiyorsun. Bak beni geçeceksin.
Abi seni geçeceğim, hatta önüne kıracağım Sarp.
Hayır yok öyle bir dünya abi. Kırma sakın bak.
<laughs>
Dur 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 dur.
Abi geliyorum. Yalnız son gaz gidiyoruz be kardeşim.
Kesinlikle abi. Oo tünele gireceğiz.
Oo ne iş lan, tünel öncesi çıkış yok mu oğlum?
Ha. Abi tünel öncesi çıkış yoksa sen kondumsun ha. Vallahi yok.
Harbiden yok oğlum, ne iş?
<laughs> Ne?
<laughs> Oğlum çok fena bak.
Abi.
Çok fena taklaya geleceğim.
Sen yavaşla abi biraz.
Abi ben yavaşlayamayacağım. Son gaz gidiyorum abi. Emniyet şeridinden ve şeridi şu an harbiden çok nizami bir şekilde bozmadan gidiyorum yani.
Hız sınırı ihlali.
Buradan nereye geçebiliyoruz? Yok buradan geçmeyeyim ya. Bir dakika. Oğlum ne iş lan? Abi buradan giriş var mı?
Abi sen ne yapıyorsun?
Bam! Abi nasıl geçtim?
Ulan şimdi de ben geçerim ters şeride.
Ne iş oğlum? Çift dikiş yapıyoruz ya. <laughs> Harbiden.
Ulan serseri mayın gibi takılıyoruz abi. Ne?
Aynen. Oğlum yollar bizim bomboş zaten. Sıkıntı yok. Ver gazı Sarp.
<laughs> Aynen yani biz iki yolu da çok fazla hani işgal etmemek için hani sen orayı ben burayı kullanıyorum değil mi?
<laughs> Yalnız Sarp çok şekil geliyorsun kola kamyonuyla be.
Aynen. Ters istikamet eksi 100.
Hop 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 hop. Şurayı bir alalım. Vay kardeşim benim. Stokers.
Abi yalnız cidden çok iyi be. Yalnız niye etrafta kimse yok? Kaçtılar mı gene bizden?
Ne iş oğlum? Zombi mod mu oynuyoruz lan?
<laughs>
ETS2 zombi mod.
Zombi mi?
Aslında bir zombi mod yüklemek lazım bu oyuna.
Arkandan biri geliyor.
Valla. Sarp.
Aynen.
Sarp bir şekil yapayım mı ona?
Abi istersen yap.
O bana nasıl yetişiyor lan? Oğlum ne var ki onda? Oha, öküz gibi Volvo var.
Volvo mu?
Aynen.
Dikkatli ol taklacı.
Bak şimdi buna yol verdim Sarp.
Verme verme.
<laughs> Sarp aramıza alalım mı? Sen de gir abi bir yerden.
Al.
Bak ne yap biliyor musun?
Gireceğim de işte yer yok.
Tam önüne kır Sarp böyle direkt bu şeride.
Abi kıracağım. Sen öndeki sensin değil mi?
Aynen. Öndeki benim abi. O sol şeritten geliyor. Efsane bir takla bekliyorum.
Abi dur ilk bir geçmem lazım bizim şeride.
Bizim şeride geçmen. Oğlum adam bizi solluyor. Adam bizi solluyor. Dur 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 dur.
Abi sollayamaz. Abi sollayamaz.
Solluyor. <laughs> Lan oğlum nasıl girdin lan?
Abi geçemedim.
Öküz gibi.
Geçemedim abi. Sen ona kır.
Abi dur, yol tek şerit oldu. Sarp. Yukarıdan bir dönüş olabilir. Aa, adam döndü.
Ay. Tüh be.
Adam kaçtı. <laughs>
Farklı yollara mı kaçtık?
Yalnız var ya, sen o bariyerden çıksaydın
Efsane olacak.
dehşet bir şey olurdu yani.
Kesinlikle.
Evet, ben şöyle dönüyorum abi.
Abi. Bariyerden çıkma yok işte. O takla biraz.
Aynen abi. Dikkat et de taklaya gelme.
Ben biraz ilerideyim. Ben çünkü kestirmeden çıktım gibi oldu.
Hı hı. Sen nereden çıktın ya harbiden?
Şey ya yol vardı abi bir tane.
Yol mu vardı?
Aynen. Ben oradan direkt çıktım.
Ha, şu önümdeki sen misin? Ne ara çıktın lan?
Abi ben ışınlanma özelliğim var.
Vay, oyunda ışınlanmayı Sarp buldu arkadaşlar.
Bir inmeyi bulmak istiyordum ya.
<laughs> Harbiden inip böyle sopalarla falan saldırıyor. <laughs> Kavga oyununa dönüyor.
Aynen. Sen neredesin bakayım?
Buradan direkt Call of Duty Black Ops'a falan bağlıyor. <laughs>
<laughs> Abi yalnız he arkadasın tamam.
Ya hız sınırı ihlali nedir arkadaş ya? Bisiklet mi lan bu? Kaçla gideceğiz?
Abi bisiklet lan bu. Sen arkamdaki sen değilsin değil mi?
Yok abi ben değilim.
Sensin abi. Serseri mayından belli.
Ah! Ah!
Şuna bak.
Oğlum sen bana kıracaktın, o yüzden girdim ben de.
Yok abi ne kıracağım ya. Gelmişiz zaten.
Dikkat et. Oğlum bir saniye dur. Sakın bak.
Bekle abi yan yana bir poz verelim ya.
Ha, yok abi ben almayayım sağ ol. <laughs> Lan oğlum.
Ne demek almayayım abi, nereye gidiyorsun?
Lan bir dakika dur. Neyse geçelim abi şöyle. Dikkat et de taklaya gelme Sarp.
Bekle yavaşla ya.
Abi şu an ben işimi teslim edeceğim kardeş.
Abi yanına gelmek istiyorum.
<laughs> Gel abi.
Kırmızı ışık.
Işıkta bekliyorum Sarp.
%90. Oha! <laughs>
Lan!
Yuh! Hayatının taklasını yaptın Sarp.
Abi. Abi ulan yetişemedim ya. Duramadım. Hemen servise git. Geldik zaten.
Bu arada burası Wroclaw mı?
Bilmem. Yok abi. Praha olması lazım.
Ha yok, Wroclaw sola veriyormuş ya. Ver gözü abi. Mercedes'in de tipe bakar mısın ya? Bir Volvo, iki Mercedes abi.
Mercedes şekilde.
Aynen.
Ben de gidiyorum şeyime.
Tamam. Oha yuh adam. Oğlum bugün herkes iki teker yapıyor lan.
<laughs>
Harbiden iki teker yapıyor. Biraz da dışarıdan kullanıyor. Dikkat et de taklaya gelme. Oğlum şekil yapma bana.
Dışarıdan kullanmak daha zor değil mi?
Tabii canım. Dur bakayım ya. Bir saniye. Adam bir dakika dur. Şu ileridekine mi gireceğiz?
Sen neredesin? Bakayım taklacı.
İleridekine gireceğiz. Evet şuradan gireceğim abi. Neyse kırmızı ışık falan gel. Lan şşt, Sarp ne yapıyorsun? Ah!
<laughs> İşte bu.
Oğlum ne adamsın ya.
Deli billahi hiç beklemediğin yerde dümdüz giderken önüne çıktım abi.
<laughs> Ulan nereden çıktın ya? Lan ne adamsın ya.
Abi ama ters takla atman lazımdı. ETS'de takla atmayı kaldırmışlar ya.
<laughs> Ulan ya.
Aa, abi herkes düşündü. Ulan bu bölüm çok fazla takla olmadı ne iş ama Sarp her yerden çıkar bulur abi olayı.
Ne? Aynen. Sarpatilla.
Ama böyle yan yatıracaktım olmadı ya.
Aynen. Abi ben şöyle şuraya doğru güzel bir giriş yapacağım sana.
<laughs> Abi 8 ton taşırsan yan yatmazsın işte böyle.
<laughs> Değil mi ya? Ya ne oğlum sen benim taşıdığım yüke laf mı atıyorsun şimdi kardeşim?
Gerçi 8... <laughs> Abi ama cidden nasıl yan yatmadım ben tam önüne...
Ha. Ne ayaksın oğlum sen?
Abi direkt önüne kırdım, nasıl yan yatmıyorsun?
Abi bilmiyorum. Bir dakika dur. Şöyle yap tamam. Abi ben bu sefer şöyle güzel bir park yapacağım ya. Güzel bir park yapacağım sana. Yetti ulan. Hop bir dakika. Alo, şşt, alo. Ya oğlum bir çıkın şuradan ya. Bir çıkın şuradan. 10 kişi aynı anda park mı eder ya? Sarp çeksene oğlum şu arabana. Dur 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 dur. Oğlum nereye çarpıyor lan bu? Bir dakika dur. Sarp.
<laughs>
Hop bir dakika. Heh, tamam tutturdum abi. Tutturdum. Dur biraz daha gel. Biraz daha gel.
Oğlum biraz daha gel. Hop, okey. Tamamdır.
Aa, kundum ya.
Dorse çıkartılıyor. Abi güzel bir şekilde olaya girdik. Gecikmeli diyor. Ne alaka ya?
Aynen.
688 saat mı?
<laughs>
Ya bu multi olayı ATS'de geldi ya Sarp.
Aynen.
Şimdi ATS'de de hep gecikmeli veriyor. Bunda da gecikme çıkmış. 688 saat gecikme kilitlediler bize.
Abi demek ki yolda 688 668 saattir kunduma geliyormuşuz da haberimiz yokmuş.
Aynen abi. Biraz sıkıntı.
<laughs>
Aynen. Bu arada benim şirketin ismi Bülbül TV.
Harbi mi?
Aynen.
Hop.
Öyle kalmış. Oğlum bir dakika dur. Ne oluyor lan?
Ulan bülbül ne iş?
Ben şöyle bir girelim. Bülbül TV eskilerden kalma. Aynen.
Aynen abi. Abi bittik mi abi?
Abi. Aynen abi. Ben şu an garajımdayım. Kendi tırımdayım. Aslında ilerleyen zamanlarda böyle kendi tırımızda da bir şeyler yapabiliriz.
Aynen, ben de kendi tırımdayım şu an.
Aynen. Bu arada arkadaşlar sağ üstteki kartı tıklayarak Sarp Atilla'nın kanalına göz atabilirsiniz. Kesinlikle güzel serileri, videoları var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.